Oh, I can't believe this. Sorry. Sorry. I'm so sorry.
No, no, no. This is not possible. Not at all.
No, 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 please, I, I'm, I'm never late. I, really, I'm not. I'm never late. Sorry.
Evet, şimdi burada yere çöktüm camın önüne. Çünkü her yer çok <laughs> karanlık. En iyi ışık burası alıyor. Minik bir defter yapmayı düşünüyorum. Çizim defteri. Bunu yapma sebebim de iki gün içinde üç haftalık bir e, seyahate çıkacağız, geziye çıkacağız ve yanımda çizim yapabilecek bir şeyler götürmek istiyorum. Olabildiğince minimal eşya getirmem gerekiyor. O yüzden şöyle bir kutum var. Bunun boyuna göre minik, e, bunun boyuna göre minik bir defter yapmaya çalışacağım. Hazır var aslında. Daha önce görmüştüm ama e, almak için geç kaldım. Yani internetten almam gerekecekti, yetişmeyecekti vesaire. Şimdi burada bu şey e, bayağı kalın, gramajı kalın bir kağıt. Bu kadar minik hiç yapmadım ama e, bakacağım işte bunun içine sığabilecek şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım orada da çizim yapabilirim. <laughs> Gerçekten bir şeyler yapabilirim. Yapabilirsem de çekmeye çalışırım. Yani en azından oradayken o anki o ruh halimle orada gördüklerimi en azından renk, işte şekil bakımından birazcık yansıtabileyim diye. Sonra geldiğimde de belki daha detaylı resimlerini yaparım. Yanımda yine de bir şeyler olsun diye getirmek istiyorum. Çünkü her zaman e, <laughs> getirmediğimde çok pişman oluyorum. Bakalım başlayalım, bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Sıklıkla kullanacağımı düşündüğüm renkleri alıyorum. Bunlar böyle hafif nemli. Buraya yapıştırıyorum. Şu an tamamen deneme yanılma yani. Bu tutması artık. Kara kalem falan yaparız. Şimdiki şeylere gelelim. Buraya şöyle bir karton keselim. Bunu hem böyle bir şey bu, parlak bir kağıt. Bunu hem palet olarak kullanacağım. Yani suyla hani şey olduğunda temizleyebilirim. Şurayı da belki kullanabilirim. Bir de bunu buraya koyacağım. Kağıtlarım pislenmesin diye. Şuraya tutup herhalde biraz kayar mı? Neyse, kullanabilirim böyle. Sonra bir de şöyle bir şeyim var. Bu e, su hazneli fırça. E, kızım sayesinde biraz kızardı ama olsun. E, şey, buna su koyuyorsunuz. Böyle taşıyabiliyorsunuz. Bir tane minik kalem. Bunu da buraya koyalım. Hatta şuraya da bir kağıt keselim. Hmm.
Böyle. Evet. Bakalım nasıl olacak şimdi. Evet. Öyle olursa daha iyi olur. Boyalar buraya sürülmemiş olur. Şöyle. Sanırım her şeyi koydum mu? Evet. Ama serüvenimden bahsetmek istedim bugün. Ee, şu an ben Martin Eden okuyorum. Ee, ama şöyle ki e, buraya çok fazla kitap getiremedim. O yüzden bana bir yıl boyunca yetsin diye kitaplarımı çok gıdım gıdım okuyorum. Yavaş yavaş okuyorum. Elimde kitap kalsın son ana kadar diye. Ee, bu da güzel gidiyor ama e, aslında okuyup devam etsem bayağı hızlı bitebilecek, bayağı akan bir kitap. Ama dediğim gibi ben biraz daha yavaş okumaya çalışıyorum ki hemen bitmesin. Ee, onun dışında şu var. Ee, bunu aslında okudum ama e, çok değerli bir kitap. Yani inanılmaz böyle çalışmaların toplandığı bir kitap. Ee, bunu da tekrar üzerinden geçerek, böyle notlar alarak, inceleyerek okuyorum şu anda. Ee, o yüzden hani bundan sıkıldığımda veya gün içerisinde hani buna vakit ayırmak istemiyorsam bunu okuyorum. Onun dışında da bir şey, e, bir tavsiye bu da. Böyle kalın kitaplar okurken bazen konudan insan sıkılabiliyor. Mesela atıyorum bir savaş kitabı okuyorsunuzdur. Hani artık biraz uzaklaşmak istiyorsunuzdur. Kitap çok kalın. Kitabı da bırakmak istemiyorsunuzdur. Araya böyle ince kitaplar yerleştirebilirsiniz. Ben bunu yine YouTube'da ve Instagram'da olan Saime Özdemir var, kitap sayfası var onun da. Onda görmüştüm ve çok çok mantıklı geldi. Ben zaten her zaman hani bir roman yanına da bir tane böyle bilgi, yani ebeveynlik değilse sanattır, tarihtir, arkeolojidir gibi bilgi kitapları hep ikisini bir götürüyordum yani. Bilgi ağırlıklı biraz üzerine çalışıp not almak istiyorsam daha bilgi ağırlıklı kitaplara yer veriyorum. Daha böyle rahat kitap okumak istiyorsam da romanlar okuyorum. Ama dediğim gibi böyle kalın kitapları okuyup bitirmekte zorlanıyorsanız araya böyle ince kitaplar yerleştirebilirsiniz. Bu ince kitapları hani bir mola gibi düşünebilirsiniz. Tamamen farklı bir konuda, eğlenceli. Ben de buna yeni başladım. Ee, ve böyle e, şey oluyor hani kısa sürede çok fazla kitap okumuyorsunuz. Hani böyle ben o tarz şeyi çok sevmiyorum zaten. Hani işte bir haftada on kitap okudum falan da. Aynı anda birkaç kitap okuyorum. Daha verimli okuyorum. Üzerine böyle e, çalışabildiğim kitaplar oluyor. Derinlemesine düşünebildiğim kitaplar oluyor. Bir de bayağı beni eğlendiren kitaplar oluyor işte. E, bu şekilde gayet verimli bir okuma yapabildiğimi e, düşünüyorum. Size de tavsiye olsun yani böyle kalın kitaplardan e, sıkılıyorsanız ama yarımda bırakmak istemiyorsanız araya böyle ince, eğlenceli ya da farklı bir konuda, tamamen farklı bir konuda kitaplar yerleştirebilirsiniz.
Böyle kısaca bahsetmek istedim.